Merhabalar, ben Avukat Ali Devran Çelik. Bu konuşmamızda trafik kazası sonucu araçta meydana gelen değer kaybı zararından, araç değer kaybı bedelinin hangi koşullarda nasıl istendiğinden, sigorta şirketine, sigorta tahkim komisyonuna başvuru sürecinden ve önemli olan usul işlemlerden bahsedeceğim. Araç değer kaybı, aracın geçirmiş olduğu trafik kazası sonucunda gördüğü bakım, onarım, boya nedeniyle ikinci el piyasa değerinin düşmesi, kazaya karışmamış haline kıyasla fark oluşturmasıdır. Örneğin altı yüz bin T L'lik bir araç geçirmiş olduğu trafik kazası nedeniyle görmüş olduğu onarım sonucu ikinci el piyasa değeri beş yüz bin T L'ye düşebilmekte. Bu aradaki yüz bin T L'lik fark araç değer kaybını oluşturmaktadır. Nitekim ikinci el araç alımında öncelikli olarak hiç kazaya karışmamış veya az hasarlı araçlar tercih edilmekte. Hasar kaydı bulunan araçların piyasa değeri düşmektedir. Araç değer kaybı bedelinin istenebilmesi için belirli şartları vardır. Araç değer kaybının karşı tarafın sigorta şirketinden istenebilmesi için iki yıllık zaman aşımı süresinin geçmemiş olması gerekir. Yani kaza tarihinden itibaren iki yıllık süre içerisinde araç değer kaybının talep edilmesi gerekir. Araç değer kaybı tek taraflı yapılan trafik kazalarında talep edilemez. Örneğin aracın seyir halinde duvara çarpması sonucunda oluşan zararda araç değer kaybı bedeli talep edilemeyecektir. İki ve çok taraflı trafik kazalarında araç değer kaybı istenebilir. Çünkü araç değer kaybı karşı taraftan karşılanır. Karşı tarafın zorunlu trafik sigortasından istenir. Araç değer kaybının istenebilmesi için araç sürücüsünün kazaya karışan aracın yüzde yüz kusurlu olmaması gerekir. Araç değer kaybı kusuru oranında karşı taraftan talep edilebilecektir. Örneğin A ve B aracının kazaya karıştığı trafik kazasında A aracı yüzde yüz kusurlu ise araç değer kaybı talep edilemez. A aracı yüzde elli kusurlu ise bu araç değer kaybı miktarının yüzde ellisini talep edebilecektir. Örneğin yüz bin liralık bir zararı varsa yüz bin liralık zararın yarısı olan elli bin lirayı karşı taraftan talep edebilecektir. Eğer bu A aracı yüzde yüz kusursuz ise bu yüz bin liralık zararın tamamını karşı taraftan isteyebilecektir. Araç değer kaybı bedeli nasıl alınır, nasıl tahsil edilir? Araç değer kaybı bedelinin tahsil edilmesinin en hızlı yolu kazaya karışan karşı aracın sigorta şirketinden talep edilmesidir. Zaten dava açılmadan, sigorta tahkim komisyonuna başvurulmadan veya icra takibi başlatılmadan önce araç değer kaybı bedelinin karşı tarafın aracının sigorta şirketinden yazılı olarak talep edilmesi öncelikli olarak zorunlu bir unsurdur. Bu talep dilekçemizde Kaza tespit tutanağı, poliçe bilgisi, ruhsat bilgisi, kazaya karışan aracın tamiratına onarımına ilişkin faturalar, ekspertiz raporu gibi birçok deliller sunularak talepte bulunur. Sigorta şirketleri en geç on beş gün içerisinde ödeme yapması gerekir. O bu süre sonunda ödeme yapılmamış olması, herhangi bir cevap verilmemiş olması, olumsuz cevap verilmesi veya araç değer kaybı bedelinin altında ödeme yapılması halinde sigorta tahkim komisyonuna, arabuluculuk görüşmesine veya dava yolu ile bu araç değer kaybı bedeli talep edilip alınabilecektir. Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvuruda ortalama dört ay içerisinde karar verildiği için daha hızlı ve daha kolay olmakta. Bu nedenle Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvuru önerilmektedir. Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvuruda usul önemlidir. Dava açarken, talepte bulunurken dava değerinin belirlenmesi, gelecek olan maillere süresinde cevap verilmesi, bilirkişi raporuna süresinde itiraz edilmesi, dava harcının dava değerinin tamamlanması, ıslah yapılması gibi tüm hususlar önemli olduğu için bu konuda bir avukatla danışılması, hukuki danışmanlık alınması faydalı olacaktır. Hasar şirketleri kişilerin telefon numaralarını usulsüz bir şekilde edinmekte ve kaza sonrasında ısrarla aramaktadır. Hasar şirketleri genel olarak hukuki durum, kusur durumu değerlendirilmeden, ayrıntılı olarak bakılmadan toptan bir şekilde hareket etmektedir. Müvekkil maddi zarara uğrayabilmektedir. Bu nedenle tanınmayan kişilere vekaletname verilmemeli, imzalanacak olan sözleşmeye dikkat edilmelidir. Örneğin yakın bir zaman dilimi içerisinde müvekkil kaza sonrasında hasar şirketleri tarafından aranmış ve araç değer kaybı üzerine vekaletname sözleşme talep edilmiştir. Fakat bu müvekkilin araç durumuna bakıldığında ağır hasar pert kaydı mevcuttur. Araç değer kaybı olmayacağı aşikardır. Burada davayı açan tarafın ileride davayı kaybetmesi durumunda karşı vekalet ücreti ödeyebileceği, dava masraflarından sorumlu olacağı dikkate alındığında maddi zarara uğramaması için hukuki danışmanlık alınması, avukata danışılması ve tanınmayan kişiye vekaletname verilmemesi, sözleşme imzalanırken sözleşmeye dikkat edilmesi önemlidir. Bu konuşmamızda araç değer kaybından, araç değer kaybının nasıl, hangi yollarla talep edileceğinden ve sigorta tahkim komisyonu başvuru sürecinden bahsettik. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.